Arkadaşlar iyi akşamlar. Bu akşamki araç Megane üç, e, Fransız kasa denilen cam tavanlı olanlardan. Aracımıza ayna altına led yaptık. Ayak altlarına led aydınlatma yaptık. Arka koltuklar da dahil. Kapı kenarlarındaki ışıkları şöyle L E D'e çevirdik. Kapı kenarlarındaki bütün ışıklar L E D'e döndü. Ön kapılar da dahil. Şöyle şuradan göstereyim onu da. Ve tavan aydınlatmasını L E D'e çevirdik. Kapılar açıkken ayna altları bu şekilde arkadaşlar. Ayarlı Amerikan da var aracımızda. Salih arkadaşıma hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Bu arada buradan Megane üç Time Bursa ailesine selamlar.